Herkese merhabalar, Doğa Şifası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere aile boyu kilo aldırıcı paketimizin içerisinde yer alan ürünlerimizle ilgili detaylı bilgilendirmeler sağlayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok memnun oluruz. Uzman ekibimiz tarafından hazırlanan aile boyu paketimizde hem yetişkinlerin hem de çocukların kilo almasını hedefledik. Öncelikle aile boyu paketimizin içerisindeki yetişkinlerin kullanacağı ürünlerle başlayalım. Kalmacun özellikle kilo alma sürecinde vücudumuzda günlük tükettiğimiz besinlerden aldığımız kalorinin dışında ekstra bir kalori sağlayarak kilo almamıza yardımcı olabilir. Ayrıca iştahsızlık sorunlarına karşı da önemli bir destek sağlamaktadır. İkinci ürünümüz omega üç balık yağı. İnsan sağlığı ve vücudumuz açısından sayısız faydaya sahip olan omega üçün kilo almakta ise kas ve kemik yapısını güçlendirici özelliğinden faydalanmaktayız. Bu da ideal kilolarımıza sağlıklı ve hızlı bir şekilde ulaşmamız için oldukça destek sağlamaktadır. Üçüncü takviyemiz ise çinko pikolinat. Çinko vücudumuzda üç yüzden fazla enzimin aktifleşmesine destek olmaktadır. Bu da kilo alma sürecimizi bir hayli kolaylaştırmaktadır. Dördüncü takviyemiz B on iki vitamini. Özellikle kilo alma sürecinde problem yaşayan birçok kişide B on iki eksikliğinin belirtileri olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu nedenle setimizin içerisine B on iki vitaminini de ekledik. Yetişkinlerimizin kilo almak için kullanım sağlayacağı takviyeler bu şekildeydi. Şimdi gelin hep birlikte çocuklara özel kilo aldırıcı setimize bakalım. Omega üç şurup çocukların büyüme ve gelişiminde kas ve kemik yapısının güçlenmesinde büyük rol oynar. Ayrıca bilişsel ve zihinsel fonksiyonlarını da destekler. Setimizin içerisindeki ikinci ürün multivitamin. Jelibon formundaki multivitamin çocuklarımızın günlük vitamin ve mineral ihtiyacını karşılamaya oldukça destek sağlamaktadır. Üçüncü ürünümüz ise arı sütü Bebedoz. Çocukların özellikle besin değeri açısından oldukça yüksek bir besin almasına, bu da sağlıklı ve hızlı bir şekilde kilo almasına yardımcı olacak bir üründür. Aile boyu kilo aldırıcı paketimizde hem siz yetişkinler hem de çocuklarınız için kilo alma sürecinizde ihtiyacınız olan tüm takviyeleri tek bir noktada bulabilirsiniz. Setimizle ilgili detaylı bilgi almak için Instagram sayfamıza mesaj göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.